Ders Mesnevi'den gittik, sırayla gidiyoruz. Şimdi de aynı zamanda değiştiriyoruz onu, lahikalardan Emirdağ'dan gidiyoruz. Emirdağ 125'teyiz.
Dersin ismini söyler misin sadece?
Dersin ismi nedir? Bu mektup gayet ehemmiyetli diyor. Münafıklar karşısında teyakkuz manasında. Lahika mektuplar ekseriyetle öyle oluyor. Risale-i Nur talebesinin hizmet hayatında istikametini koruyan dersler, ikazlardır. Bunu kısaca söylersek gene, zaman zaman tekrar ediyorum. Risale-i Nur'da üç ana mesele var. Birisi hakaiki Kur'aniye, hakaiki imaniye. Ya bu kainat nedir? İnsanlar içinde biz varız, ne yapıyoruz, neye geldik, nereye gidiyoruz, niye gidiyoruz? Bu kainat ne anlatıyor? İfade ettiği şey ne? Yapan niye yapmış? Ondaki hikmetleri, gayeleri nedir diye olan hakikatlar, kainat hakikatları, ilahi hakikatlar, uhrevi hakikatlar, Kur'an'ın esas teşkil eden tarafı. Risale-i Nur'da bu önemli. Hoca burada yer var. Yer var. Tabii ki bir insan bu hakikatları öğrendiği zaman yerinde duramaz. Ne yapar? Fıtri bir haldir. Bazı muhtaçlara göstermek, bildirmek ister. Bu fıtridir. Yani yapıda, yaratılışta var. Yani insan hakikatleri de herhangi beğendiği bir şeyi de başkasının dikkatini çeker. Ya sana bir bak, oku falan, dinle bak, şöyle var, böyle var diye. O alaka duyduğu şeyi alakası sebebiyle başkalarına da aktarmak fıtri bir haldir. İyi olsun kötü olsun fark etmez. Yani alaka duyan kimsenin değer ölçüsünde iyidir. İyidir ki alaka duyuyor. Demek ki bu bir fıtri hal oluyor. O bakımdan bir faaliyet sebebi oluyor. Yani bizim meselemiz olarak ele alınca dini hakikatları bildiğimizde onları yaymak, bazı muhtaçlara, isteyenlere bildirmek faaliyeti bilebildikse, bu hakikatları anlayabildikse, biz kendimiz zevkini aldıksa, kıymetini bildikse bizi bu hal faaliyete, tebliğ faaliyetine, hizmet faaliyetine sokar. Hizmete geçen bir kimsenin yapacak olduğu hizmet metotsuz olmaz ki. Hizmet düsturları vardır. Onu da Cenab-ı Hak Kur'an'ında bildiriyor. Kur'an'dan anlayan büyük zatlar da bize bildiriyorlar. Malum bu artık bilinen bir hakikat.
O zaman hizmet hareketine geçenin hizmet düsturlarını da öğrenmesi gerekiyor. Ne yapacak? Risale-i Nur'da hakikatları bilen kimse düsturları da bilmeye geçecek. Daha hizmet etsin, edecek ve istikametli hizmet etsin, hizmeti ibadet olsun. Etti bu iki. Peki böyle sağlam, istikametli, kitaba dayalı hizmet eden, yani sadakatlı, ihlaslı, sebatkar, ihlas edeni yahut edenleri münafık ceryan farkına varır, onu rahat bırakır mı? Yok. Ne yapar? Münafık ceryanın vazifesi onu zarar rahatsız etmek, hizmetinden geri durdurmak ki bu bahsimiz de aşağı yukarı bu manadadır. Ve onu işte devirmek, hizmetinden yalpa yaptırmak, yani yan çizdirmek, inhiraf ettirmek gibi planları uygulayacak ona. Ya tecavüz tarzında yalan dolanlarla veyahut dostane bir yaklaşım yaparak. O zaman ne gerek? O zaman metanet gerek, sebat gerek, geri kaçmama dersleri gerek. O zaman da devreye Risale-i Nur'daki bu hadiselerin karşısında kahraman nurcuların ve üstadımızın başta olarak müdafaları, hücuma karşı kahramanca mukabele etme dersleri var. Risale-i Nur'da hayli yer tutar. Risale-i Nur Kur'an'ın en son tefsirinde yer tutan bir mesele basit olmaz. Hikmetsiz olmaz. O zaman karşımıza ne çıktı? Hakaik, düsturlar ve metanet dersleri. Bu üçü birbirinden ayrılmıyor. Biz ne yapalım şimdi? Ders yaparken, şimdi eskiden bir Merhum Zübeyir abiyle öyle ders yapıyorduk. Bir hakaikin epey daha fazla şekliyle okurken bir taraftan da şeylerden, lahikalarda ki müdafalar da yer yer geçer. Hisse çıkartıyorduk müdafalara ve lahikalara hisse çıkartıyorduk. Bir de bu sefer biz o zaman derslerimiz iki defa, üç defa, bir derste iki üç defa ders yapılırdı. Şimdi giderek gücümüz arttığı için dersi bire indirdik.